Halamla konuştum. Halam beni aradı. Dedi ki Rüveyda bir hesap var dedi. Bir fake hesap var ama herkese bütün bizim akrabaları takip ediyor. Böyle Van'dakiler olsun. Bak ben Instagram'da hiç akraba takip etmiyorum. Hiçbir şekilde akrabam yok. Bütün benim sülalemi böyle halalarımın çocuklarını, eşlerini, sonra işte babamın arkadaşlarını, sonra işte kuzenlerimi, aklınıza gelebilecek bütün aile fertlerimi takip ediyor o hesap. Sadece benim ailemi, başka hiçbir kimse yok hesapta. Halam bana diyor ki bu hesap kim? Fake hesap ama sülaledeki herkesi takip ediyor. Böyle dedemin akrabalarına kadar herkesi takip ediyor. Sonra ben de bilmiyorum hangi hesap dedim, halacığım atar mısın dedim bana hesabı bir bakalım dedim.